Hepinize uzun bir zaman sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yılbaşında gelen günlük kutuları nasıl tek günde hepsini bir anda açıp özel peti alabileceğinizi gösteriyorum. Bu arada özel petimiz şu yanımda duran ayıcık. Şimdi gelin birlikte gidelim ve size nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi ben de hepsi açılı görünüyor ama kapalı görünüyor arkadaşlar ama aslında ben açtım. Hatta kanıtlarımı da gösteririm. Hani sizler için bakın burada bir mont var. Yukarı çıktığımda şu en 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 sonda bakın bir yoldaş var. Şimdi size o yoldaşı göstereyim hani bende olduğuna dair. Nerede? Heh. Şöyle bakın böyle bir yoldaş. Şu şekil. Böyle ben hepsini açtım yani. Ve buradaki mont da şuradaki mont, bilginiz olsun. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar bizim ayarlardan tarihi çok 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 ileri almamız lazım. Yani Aralık ayının otuzu gibi. E, şu an salladım, ben öyle yapıyorum. Şimdi ben telefonuma bir şey olmasından korktuğum için tabletimden farklı bir hesaptan yapacağım. Çünkü herkesin hesabına yaptım. Arkadaşlarım, işte Meva'nın, Derin'in, herkese yaptım. Boştan bir hesap açıp e, size o şekilde göstereceğim tabletten. Bu arada petimiz de şu. Yanıma gelmedi, aşağıda kalıyor. Heh, bakın burada geliyor. Petimiz de bu. Şimdi gelin geçelim. Şimdi tabletimi açtım. Bu tabletin benim olduğumun da kanıtı. Çünkü videoyu çalmışsın gibi yorumların geleceğini düşündüm. Şimdi kanıtını göstereyim. Evet, şimdi burada ben varım. Gördüğünüz gibi kameradan da gösterdim. Şimdi gelin bakalım nasıl yapacağız. Evet, şimdi dediğim gibi ayarlara giriyoruz ve genele tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi genele tıklıyoruz ve aşağı indiğimizde hemen buraya tıklıyoruz. Siz de şurada bir kısım var bakın. Orası açık olacak. Onu kapatmanız lazım buradan. Buraya tıklayıp istediğiniz tarihi seçin. Ben genelde sonlara doğru seçiyorum. Evet, şimdi oldu. Ve evet, şimdi burada çıkış yapacağım. Çünkü benim dediğim gibi tüm hesaplardan aldım. Ben hemen çıkış yaptım burada.
Şimdi avatarımı giydirdim ve gelin sizlerle kutuların olduğu yere gidelim. Evet, şimdi ben girdim. Evet, bakalım hepsi açılmış mı? Gördüğünüz gibi hepsinin üzerinde ünlem var. Yani hepsi açılmış. Şu şekilde bir. Zaten buraları siz de açtınız da. Bu arada ilk başta açtığınızda altınlar, yılbaşı kurabiyeleri gelmeyebilir. Normal çık gir yaptığınızda hepsi geliyor. Ya ben şimdi bunlar çok gereksiz altında vesaireydi eşyaları alacağım. Evet, burada az önce videonun başına gösterdiğim yoldaş çıkıyor. Sonra burada da ben hayır düşüyorum. Evet, şimdi ben e, en sona geldim ve ayıcığı alalım. Ya bu büyük ihtimalle bu yirmi beş günün sonunda herkeste olacağı için hani bunun değeri düşecek. Şimdiden takaslayın ki hani değeri yüksel, yani daha değerli hayvanlar filan alın anlamında diyorum. Evet arkadaşlar, umarım çektiğim video işinizi görmüştür ve yaramıştır. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.